Merhaba. Atatürk Havalimanı'nın ortasına, göbeğine pandemi hastanesi yapıldı ve Atatürk Havalimanı tamamen kullanılmaz hale geldi. Fakat Cumhuriyet tarihinin en önemli pandemi hastanelerinden biri Heybeliada'daydı ve mevcut hükümet, AK Parti hükümeti burasını Diyanet'e verdi. Diyanet Başkanlığı'nın kullanımına verdi. Diyanet Başkanlığı orayı nasıl kullanacak, ne amaçla kullanacak gerçekten anlamakta zorluk çekiyorum. Çok ilginç bir durum var aslında ülkemizde hemen her gün sürekli ilginç bir şeyler oluyor. Diyanet camilere gereken desteği ve gereken yardımı yapmıyor. Mesela cumalarda her camiden bağış çağrısı yapılıyor, bağış toplanıyor. Biliyorsunuz Diyanet'in bütçesi birçok bakanlıktan fazla. Şimdi şu soruyu sormak gerekiyor. Diyanet bunca bütçeyi, bunca parayı nereye harcıyor ve hangi amaç için kullanıyor? Camiler Diyanet'e bağlı olduğuna göre neden camilerde cuma namazlarından sonra vatandaştan neden bağış toplanır? Ve bu Diyanet ve Diyanet'in başkanı Ali Erbaş biliyorsunuz. En son Ayasofya'da kılıcıyla hutbe okumasıyla gündeme gelmiş ve Türkiye çapında meşhur olmuştu kendisi. Daha önceki dönemlerde Diyanet İşleri Başkanları bu kadar tanınmıyordu. Bu kadar popüler değildi ama Ali Erbaş hamdolsun maşallahı var, çok ünlü. Kılıçlı Diyanet İşleri Başkanı olarak adını tarihe altın harflerle yazdırdı. Şimdi Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın kontrolünde bir de Heybeliada'da eskiden pandemi hastanesi olarak kullanılan hastane Diyanet'in kontrolüne verdi. Harika, muhteşem. Peki camilerden neden hala bağış toplanıyor? Camiler neden zor durumda, kötü durumda? Camiler neden borç içerisinde? Ya da şunu soralım, Diyanet ne işe yarar? Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan çıktı, bir açıklama yaptı. Dedi ki, ekonomi rayına oturdu. Çok şükür hamdolsun. Peki sen canım kardeşim bunu hissedebiliyor musun? Gerçekten ekonominin rayına oturduğunu, ekonomide işlerin yolunda gittiğine inanan var mı? İnanan varsa lütfen altta yorum olarak yazsın. Ne olursunuz birbirimize hakaret etmeyelim, küfür etmeyelim. Sadece görüşlerimizi açıklayalım. Eğer ekonomi rayındaysa dolar neden yükseliyor? Eğer doların yükselmesi dış güçlere sebepse, dış güçler sebep oluyorsa doların yükselmesine, biz nasıl bir güçlü ülkeyiz ki dış güçler hala gelip bize müdahale edebiliyor, iç işlerimize karışabiliyor, ekonomimizi çökertebiliyor. Lütfen bunlarla ilgili düşüncelerinizi yazın. Ben anlayamıyorum. Gerçekten eğer biz güçlüysek neden Almanya'da üç yüz euroluk, beş yüz euroluk bir araba burada kırk bin, elli bin, altmış bin, yetmiş bin lira olabiliyor? Biz, biz vatandaş olarak Almanlardan daha mı zenginiz ki Türkiye'de arabalar daha fazla, daha pahalı?
Bunu sormamız gerekmiyor mu? Bunları yazın yorumlarda. Tartışın. Ama hakaret etmeyin birbirinize. Bana hakaret etmeyin. Bana hakaret etmeniz sonucu değiştirmez. Çünkü ben burada bir şeyler söylüyorum fakat siz hakaretlerinizde benim söylediğim, benim anlattıklarımla alakalı değil, başka konulardan bana saldırıyor, hakaret ediyorsunuz. Oysa söylediklerimi, anlattıklarımı çürütmeye çalışın. Deyin ki bana yanlışsın kardeşim, ekonomi çok iyi, dolar şu şu yüzden yükseliyor, bu yüzden yükseliyor. Bunları anlatın bana. Ama ben bir şey söylüyorum. Altına hakaretler, küfürler, tehditler. Yani kendi içinizdeki egonuzu tatmin etmekten başka hiçbir işe yaramıyor. Diyeceksin ki e sen de burada konuşarak kendi egonu tatmin ediyorsun, içini döküyorsun. Evet, tam da öyle. Ben buradan gündeme dair fikirlerimi anlatıyorum ve içimi döküyorum. Burada benim burada anlattıklarım seni ilgilendirmiyorsa sırf bana küfür etmek için buraya gelme. Git abi başka kanallara. Binlerce, yüz binlerce YouTube'da kanal var arkadaşım. Burada olmak zorunda değilsin. Eğer söylediklerim seni rahatsız ediyorsa eleştir. De ki yanlışsın de. Ben de eyvallah diyeyim. Ama benim söylediklerimi, anlattıklarımı çürütemiyorsun, hakaret ve küfür ediyorsun, tehdit ediyorsun. Bir tarikat şeyhinin genç bir kıza yaşattıkları hala tartışılmaya devam ediyor. Gündemi meşgul ediyor. Akit yazarı, Akit gazetesi yazarı Ali Karahasanoğlu tarikatları eleştirenlere, daha doğrusu tarikatlar kapatılsın diyenlere çok ilginç, kendince çok ilginç, kendince makul bir tepki gösterdi. Dedi ki tarikatlar kapatılacaksa niye kapatılsın ki? Benzer şeyler üniversitelerde de oluyor. O zaman üniversiteler de kapansın dedi. Ali Bey, üniversiteye giden yetişkin insanlar, onlar yetişkin insan oldukları için bir takım tercihlerde bulunması onların kendi inisiyatifinde. Onlara neden bunu yapıyorsun, neden böyle yapıyorsun, neden mini etek giyiyorsun, neden türban takıyorsun, neden içiyorsun, neden kaçıyorsun falan filan gibi deme lüksü hiçbirimizde yok. Üniversitelerde yetişkin insanlar üniversiteye gidiyor. Belirli bir çağa gelmiş insanlar. Ama tarikatlara, tarih, tahrikatlara küçücük çocukları gönderiyoruz ve orada şeyhlerin, şıhların sapık emellerine alet ediliyor. Sadece tahrikatlar değil. Artık onlar tarikat olmaktan çıktı. Tahrik yuvaları olduğunu görüyoruz. Sadece onlar değil, vakıflar da öyle. Ensar Vakfı'nda neler yaşandığını unutmadık.
Ensar Vakfı kapandı mı? Biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Tarikatlar, tekke ve zaviyeler aslında kanunen işlevi olma, kanunen açık olması yasak. Ama bunca yıldır onlarla ilgili hiçbir hükümet, sadece AK Parti hükümeti değil, bundan önceki hükümetler de dahil, hiçbiri somut bir adım atmadı. Ne kapatıldı ne de herhangi bir işlem yapıldı. Devlet onları kontrol edebildi mi? Hayır, tam tersi oldu. Onlar devleti kontrol etmeye başladı. Diyanet onların kontrolünde. Sağlık Bakanlığı onların kontrolünde. Yani onların derken birden fazla tarikat var. Yok menzildir, yok Süleymancılardır, yok falanca tarikat, falanca bilmem ne cemaat. E bir de FETÖ vardı. Dilimiz yandı, canımız yandı. Şimdi yoğurdu üfleyerek yememiz gerekirken hala bunlarla ilgili somut bir adım atılmıyor ve tarikatlar başımıza, <laughs> tarikatlar başımıza, toplumun başına bela olmaya devam ediyor. Çünkü hepsinin tek bir malzemesi var, o da din. Bizi, toplumumuzu, seni, beni değil ama seni dinle kandırıyorlar, dinle uyutuyorlar ve işte şeyhin biri çıkıyor, on iki yaşındaki bir kıza bütün pis emellerini uygulamaya çalışıyor. O şeyi tutuklamak ya da içeri atmak çözüm değil. Çözüm bataklığı kurutmak. Eğer bataklık tarikatlarsa, tahrikatlarsa e, bataklığı kurutmak gerekiyor. Üniversiteleri aynı kefeye koymak Sayın Ali Karahasanoğlu tamamen tarikatlara ya da tahrikatlara kılıf uydurmak ya da orada yaşananlara mazeret uydurmaktan başka bir şey değil. C H P milletvekili Sezgin Tanrıkulu Twitter hesabından bir paylaşımda bulundu. Ortalık karıştı. Paylaştığı paylaşımı Kuzey Irak Bölgesel Kürt Yönetiminin bayrağı, Kürdistan bayrağı. Bunu paylaştı. Bununla ilgili bir takım düşüncelerini anlattı. Dedim ya, ortalık karıştı. Vay efendim, Sezgin Tanrıkulu denen şahıs, denen milletvekili haindir falandır filandır şöyle böyle. Bir kere çok yersiz ve gereksiz bir paylaşım. Şimdi herkes hem C H P'ye hem Sezgin Tanrıkulu'na, ki kendisi daha önce bir P K K'lının cenazesine gitmesiyle suçlanıyordu ki onu suçlayanlar nedense eski Diyarbakır milletvekili, Diyarbakır eski AK Parti milletvekili Ensarioğlu da gittiğini açıklamıştı ama nedense Ensarioğlu'nun yaptığı ziyaret gündeme gelmedi ama Sezgin Tanrıkulu'na bu konuda saldırmaya devam ettiler.
Bir Y P G'linin taziyesini, e, görüntülerini, şeylerini vermişler. İşte sizin milletvekilinize katıldı. Siz işte H D P'ye şunu söylerken sonra da Sayın Kılıçdaroğlu Ana muhalefetin lideri olarak bizzat çıkıp yani bunu dile getirmesini hayretle izledim ben açıkçası. Yani bunu sanki saklayacakmışız gibi işte siz bunu böyle diyorsunuz ama sizin milletvekiliniz de katıldı. Evet, ben katıldım. Yalnız Sayın Kılıçdaroğlu az biliyor. Ben bir değil birkaç defa.
Şimdi Sezgin Tanrıkulu haklı ya da haksız durumu değil ama ben şuna değinmek istiyorum. Sezgin Tanrıkulu yapınca yuva ya da bir C H P'li yapınca yuvalanıyor. Fakat AK Partililer benzer eylemlerde, benzer davranışlarda bulununca nedense kimse görmek istemiyor. Kimse çıt çıkarmıyor. Bu bir çifte standart değil mi arkadaşlar? Bu bir iki yüzlülük değil mi? Bilmiyorum, biliyor musunuz? Kuzey Irak'ta yani mevcut Kürt yönetimi Mesut Barzani ve oğlu Nercivan Barzani defalarca Türkiye'ye geldi. Hükümet tarafından karşılandı ve bu karşılamalar sırasında Kuzey Irak Kürt yönetiminin, bölgesel yönetiminin o mevcut paçavra denen bayrağı da vardı. Yani birileri paçavra diyor. Her bayrak kendi ulusunun, kendi milleti için kutsaldır. Bizim ay yıldızlı bayrağımız da bizim için kutsaldır. Ama bir başka toplumun bayrağına hakaret etmek acizlik, zayıflıktır. Neden? Çünkü o Kürt yönetimini, o Kürt yönetiminin liderini, Kuzey Irak Kürt yönetiminin liderini kongrelerinde konuk eden, şeref konuğu olarak ağırlayan AK Parti'nin ta kendisiydi. Ve daha ilginç bir şey söyleyeyim ben size. Kuzey Irak'ta çıkan petrolü biz Türkiye olarak Ceyhan'dan İsrail'e ulaştırıyoruz. Biz acaba kimin gemileri, kimin gemicikleriyle? Düşünebiliyor musunuz? Adamlara Kürt diyoruz, hakaret ediyoruz ama onların petrolünü alıyoruz. Nereye satıyoruz? İsrail'e satıyoruz. Neyle? Gemiciklerle olabilir mi acaba? Başka nasıl? Başka diyecek hiçbir şeyim yok. Sezgin Tanrıkulu yapınca yuu! Ama AK Partililer, iktidar mensupları bununla ilgili çalışmalar yaptığında çıt yok. Bu bir ikiyüzlülüktür. Bu bir, bu bir, bu artık ne derseniz deyin.